Abi Arapça bir ilahi ya İmam Errüşdi telif ediyorum.
Seviyor ya.
Fark etmez. Maksat şey değmesin de çeker o.
Çeker
Uyan gözün aç durma, yalvar güzel Allah'a. Uyan gözün aç durma, yalvar güzel Allah'a. Yolundan izin ayırma, yalvar güzel Allah'a. Yolundan izin ayırma, yalvar güzel Allah'a.
Mikrofonu yaklaştır.
Bir gün gözün görmez, hem kulağın işitmez. Bir gün bu gözün görmez, hem kulağın işitmez. Bu fırsat ele geçmez hani, yalvar güzel Allah'a. Bu fırsat ele geçmez, yalvar güzel Allah'a.
Maşallah.
Geceleri kaim ol, gündüzleri saim ol. Geceleri kaim ol, gündüzleri saim ol. Hem zikrine daim ol hani, yalvar güzel Allah'a. Hem zikrine daim ol, yalvar güzel Allah'a.
Maşallah.
Yaşayan elbet ölür, arif olanlar bilir. Yaşayan elbet ölür, arif olanlar bilir. Lütfi ilahi gelir hani, yalvar güzel Allah'a. Lütfi ilahi gelir, yalvar güzel Allah'a.
Ceddine rahmet hocam. Allah razı olsun.
Şu baya bir sıkılmış.
Sıratayım sadece.